İsmim Sheela Gowda. Sanatçıyım. Hindistan'ın güneyindeki Bengaluru'da yaşıyorum. İşe ressam olarak başladım ama hali hazırda heykel enstalasyonları ve çok değişik açılardan resimle uğraşıyorum. Sürekli bir gözlem halindeyim. Elbette bu gözlemler kişisel perspektiften oluyor. Bazen yeni ve şaşırtıcı bir şey karşınıza çıkıyor. Bulduğunuz her şey sanat eseriniz için malzeme sağlamıyor. Ama öyle anlar var ki bir fikirle malzeme bir araya geliyor. Bu noktada yaptıklarımı Hindistan'da yapmak çok daha anlamlı diyebilirim. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor. Bunun her zaman olumlu olduğunu düşünmüyorum aslında. Pek çok açıdan geriye gidiyoruz. Burası ilk kurduğum stüdyom. Evimden bile önce. İhtiyaca göre kurulmuş bir stüdyo. Başta çok büyüktü ama zamanla küçüldü. <laughs> İçeride çok eşya var. İşim de büyüdü. Ben istiflemeyi severim. İrili ufaklı hiçbir şey atmam çünkü bir gün işime yarayabilir. Bir şeyi evime ya da stüdyoma getirdiğimde şunun farkındayım. Bundan bir sanat eseri çıkmayabilir. Ama attığım bir adım beni başka bir şeye de götürebilir. Dolayısıyla bu malzeme arayışı ya da bir malzemeye bakarken başkasını bulmak, bir esere giden yolu döşeyen taşlar. Benim için bir eserin biçimsel özellikleri çok önemli ve biçimsel bir dil kullanarak bir fikri temsil etmek zor iş. Bunu genelde kullandığım malzemeyle yapıyorum. Malzemenin de kendine has bir bağlamı var. O yüzden ya malzemenin kimliğini çok değiştirmeksizin onu dönüştürüyorum ya da kendi fikirlerimi eserin bütününü de gözeterek ona nakşediyorum. Yani malzemelerle benim kendi fikirlerim yan yana. Hiçbir zaman benim eserlerim kelimenin en sade anlamıyla heykel olmadı. Her zaman mekanla ya da nakkaşla bir ilişki çerçevesinde eserlerimi sundum. Venedik Bienali için hazırlanan Bak adlı eserim de böyleydi. İlk defa bu eser için çalışmaya başladığımda elimde ham maddem vardı. Saçlardan oluşan ip.
Bu ipleri uzun süredir araba tamponlarında görüyordum ve 90'ların başında malzemelerin kendisine değer vermeye başladığımda bu iplerden toplamaya başladım. Bence çok ilginç bir nesne. Araçlara konma sebebi sanırım nazardan korunmak. Hem aracın hakimiyeti bizde hem de risklere çok açığız. Her sırada muhtemelen yüzlerce insanın saçı var. Bu insanlar farklı cinsiyetlerden, yaşlardan, toplumlardan insanlar. Herkes burada bir araya geliyor. Eserin çıkış noktası buydu. Bundan çok miktarda yaparak eserin bu yönünü vurgulayabilirim diye düşündüm. Bu iplerden 1000 kadar topladım. Toplam 4 kilometre uzunluğundaydı. Sonraki işim tampon almaktı. Çünkü organik ve endüstriyel malzeme arasında bir karşıtlık vardır. Çelik tamponun dairesel yapısı ve kıvrıldığı yerin yumuşaklığı ile bu saçların siyah rengi karşıtlık oluşturuyordu. Sonra kendi kendime dedim ki, bu ikisini nasıl kullanırım? Çelikten ağır maddelerin saçtan iplerle duvara tutturulması bu iki malzeme arasındaki karşıtlığın ve güç ilişkisinin bir ifadesiydi. İşte Bak adlı eserim bu şekilde ortaya çıktı. Burası büyüleyici bir dükkan. Envai çeşit malzeme var. Genelde soyut olan ve esas kullanım alanını istismar etmeyecek malzemeler kullanıyorum. Mesela bu bakır kapsüller. Bunları kolunuza veya boynunuza takabilirsiniz. İçinde de silindir gibi sarılmış bir kağıt olur ve üstünde sizi koruyacak sözcükler yazar. Muska gibi. Ama bunu kullanınca dine saygısızlık etmiş olmazsınız. Bu gördüğünüz figürün oluşum aşamaları işte bunlar. Bu parça beni daha çok ilgilendiriyor çünkü bir ahşap parçasıyla bir insanın temsili arasında bir yerde duruyor. İki gözü var. Çok kabaca bir figür gibi oyulmuş. Bu benim ilgimi çok çekiyor. Biçim, malzeme ve bağlam bir araya geliyor. Bir şey çok kesinse söylenecek fazla söz yoktur. Anda olan, varlıkla ve olmamak arasında bir yerde bulunan şeyleri ise söylemek istediğinize uyarlamak çok daha zorlayıcı ve ilgi çekicidir. Sanat bir meselenin gösterimi olamaz. Ben sanatı yalnızca toplumsal değişim aracı olarak görmüyorum. Sanat başka mekanları da işgal eder.
Dilin keşfi de onun yönlerinden biridir ve sizi felsefeye, estetiğe, perspektifimizi veya işgal ettiğimiz alanları değiştiren kültürel farklılıklara götürür. Ayrıca sanat, bir şeylere nasıl baktığınızla, etrafınızı nasıl değerlendirdiğinizle de ilgilidir. Hoşça kalın.